4. Sınıf Semih Ofset Yayınları Trafik Güvenliği Ders Kitabı Sayfa 48 Cevabı. Soru: Yolculuk yaptığınız taşıtlarda yolcular hangi kurallara uymaktadır? Cevap: Yolculuk yaptığım taşıtlarda yolcular ön kapıdan binip arka kapıdan iniyorlar, emniyet kemeri takıyorlar, şoför ile konuşmuyorlar, kendi aralarında yüksek sesle konuşmuyorlar. Soru: Yolcuların kurallara uyması trafik güvenliğine nasıl katkı sağlar? Tartışınız. Cevap: Trafik kazaların önüne geçer, can güvenliğimiz tehlikeye girmemiş olur. Soru: Aşağıda gördüğünüz trafik işaret levhalarının, ışıklı trafik işaret cihazının ve yol yapılarının, alt ve üst geçit, yaya kaldırımı vb. Trafik kazalarının önlenmesindeki katkılarını açıklayınız. Cevap: Bu levha ve işaretler trafik kazalarının oluşmasını engeller. Üst geçidi kullanmamız can güvenliğimizi sağlar. Işıklı trafik cihazları ve otoyol başlangıç levhaları trafikteki düzeni sağlar. Soru: Trafik kazalarının önlenebilmesi için neler yapılabileceğini tartışınız. Cevap: Halkımız bilinçlendirilmeli. Trafik ile ilgili kısa filmler çekilmelidir. Trafik kurallarına uyulmalıdır. Emniyet kemeri takılmalıdır. Hız yapılmamalıdır.